Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball 24 top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Boom dedim. O ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi gençler 103 Cruyff geldi. Efsanelerimizden olan, özellikle mesela geçen yıllarda sonradan girip maçları çeviren ve sol kanatta çok iyi oynayan Johan Cruyff 103 olarak geldi oyuna gençler. Mutlaka istiyorum kralı. Görmüş olduğunuz gibi her yerde oynayabiliyor. Orta sahada da oynayabiliyor. İnanılmaz özellikleri var. Hem de top taşımayla birlikte geldi. O yüzden gençler inanılmaz bir kart olduğunu düşünüyorum Johan Cruyff'un. Sizler kimleri çıkarttınız? Konami herkese iki tane hediye buradan top gönderdi gençler. Tek atabildiniz mi? Kimleri çıkarttınız? Hepsini yorumlara yardırın. Ve daha fazla top açılımları için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Sizlerden bir 15.000 like bekliyorum. Like'larınızı yardırın. Bilmeyenler için stadın etrafı ve içi beyaz yanarsa çöp. O yüzden stadın içine iyi bakın gençler. Oradan görebilirsiniz. Haftanın takımında 100 Mbappe var. Tabii ki onu da çok istiyoruz. Mbappe her zaman bir makinadır. Haydi hocam. Wachama wikama makama do. Kylian Mbappe diyeceğiz. Fransa Ligi olsun diyeceğiz. Oo, Mbappe! <laughs> Wachama wakama mikama makama do. Kylian Mbappe. Tek atıyoruz krala. Tek atıyoruz krala. Böyle bir başlangıç olamaz. Oy gençler, 92 hız, 94 hızlanma. Her zaman 92 bitiricilik. Makina Mbappe gençler, bir şey dememize gerek yok. Kralın sonunda bu yıl bir yeni kartını çıkarttık. Hepsi eskiydi. Gerisi gençler önemli değil haftanın takımının. O yüzden burayı açmayalım. Ronaldo'yu zaten hızlıca çıkartmıştık. Burada görevlerden birini bitirdim gençler. Bunu yine güzel bir şeyler olmadığı gün açarız sizlerle. Bugün 103 Cruyff'umuz var. Zaten Mbappe'yi de çıkarttık. 12.000 paramız var. Hocam lütfen bize çok para harcatma. Her top gençler bildiğiniz gibi 10 TL. Yani 1500 TL falan harcamak istemiyorum hocam. Yine bir Ronaldo gibi 300 TL'de falan verirsen çok güzel olur diyeceğiz. Stat bembeyaz yanıyor. Çöp çıkıyor. Monkalo Makimamo. Haydi Konami. Yeni yıl için bize bir patlat Johan Cruyff'u Konami. Çok paramızı sömürme Konami. Bizi soyma Konami. Evet gençler, patlatacağız. Haydi oğlum gönder diyoruz. İçi beyaz yanıyor stadın ke. Rafa Mir geldi gençler. Arkadaşlar sonra Forlan ve Raul de var. İşte çok da lazım olacak isimler değil açıkçası. Güzel efsaneler ama bizim gibi üst düzey bir takımı coşturacak efsaneler değil. Haydi oğlum. Gelmiyor. Villa Libre geldi.
Hocam. Kendine gel hocam. Evet gençler, yeşil, yeşil legend olabilir. Hadi hocam. Johan Cruyff rekor mu geliyor? 10 topta. Haydi hocam lütfen. Ah kalbim. Ah, kalbim ağrıyor anne. Hocam bu ezikler niye yeşil yanıyor ya? Bu ezikler niye yeşil yanıyor ya? Gençler tabii ki toplarımızda yine fake'ler de var. Ve bu fake'ler de görmüş olduğunuz gibi yeşil yanabiliyor. İbrahim, Ocampos, Depay, Callejon. Aga bu ne ya? Bu ne ya? Oy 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 oy. İlk fake'imizi yedik, haydi bakalım gençler. Yollayın enerjilerinizi. Bakıyoruz stadın içi. Bembeyazingen. Konami bastır gel Konami, durma Konami. Beyaz yan sana Konami. Kalbimizi kırma Konami. Çağlar Söyüncü geldi gençler. Bir tane daha patlatıyoruz. Haydi bakalım. Aa yeşil yandı. Yeşil yandı. Legend. Haydi hocam. Bir mucize olsun. Johan Cruyff olsun. Paramız cebimizde kalsın. Haydi oğlum lütfen. Sadık abi. Sadık abi sen gelme, git. Git Sadık abi git. Sadık abi gelme. Gençler Sadık abi geldi. Şu tipe bak ya. Sadık abi yürü git işine ya. Bizi mi buldun Sadık abi ya? Ve gençler 15 topa hepimize hayırlı olsun. Stat bembeyaz yanıyor. 15 top hepimize hayırlı olsun. 150 TL'yi devirmiş bulunuyoruz. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Hop. Jort. Ramazani geldi, Ramazani. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Durma Konami. Artık bir renkli yan Konami. Konami yanmıyorsun Konami diyoruz gençler. Ve 28 numarada da stadımız bembeyaz yanıyor. Mikel Vegas de Armı Junior. Konami. Hadi oğlum artık bir kendine gel ya. Bir kendine gel, bizi mahvettin ya. Evet gençler, İbrahim geldi bu sefer, stat bile yanmadı. Hocam 3 tane çıkarttık gençler, iyi çıkıyor. 5 yıldız tutturuyoruz ama Legend'da bir zıplayamadık. Hadi oğlum artık ya.
Evet, Stuani. Stuani geldi gençler. Sıradaki gelsin diyoruz. 20 top oldu. 200 TL oldu. Haydi artık bir Johan Cruyff geçen haftaki Ronaldo gibi bizi kendimizden geçirir. Yapma etme hocam. Soyma bizi hocam. Ve gençler gönder diyoruz. Bakıyoruz içeriye doğru. Yine yeniden Jort. Gorka. Guruketsa geldi gençler. Hadi bakalım. Hadi bakalım hocam. Yanıyor muyuz hocam? Yanmıyormuşuz gençler. Oy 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 oy. Nasıl başladık yeni yıla ya? 25 topa doğru gidiyoruz gençler. 250 TL'ye doğru gidiyoruz. Eğer efsane çıkan toptan Cruyff çıkmazsa yandık. Bir dahaki efsaneyi çok geç verir. 250 TL hepimize hayırlı olsun. Ve burası da cortluyor. Gora Sabel. Goro, Gora, Giro, Gura, Gura, Çıkvara geldi gençler. Hadi oğlum. Haydi oğlum yan lan. Yanmadı. Armudi Mandi geldi. 3, 5, 8, 10. O zaman gereken yapılsın. Haydi oğlum. Tamam, normal hızla vermedi. Normal hızla vermedi. O zaman bir efsane nasıl çıkarılır? 3, 5, 8, 10. Evet, şifreyi yolladık. Haydi oğlum. 3, 5, 8, 10 online. Haydi bir de Johan Cruyff olsun lütfen hocam. Johan Cruyff. 3, 5, 8, 10 dönüyor. 3, 5, 8, 10 dönüyor. Ümidi the Babo the best in the world. Boom. 103 Johan Cruyff geliyor. <laughs> Boşluk kollayan oyuncu. Oha! Oha! Gençler diğer iki armut efsane de olabilirdi. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Geçen hafta Ronaldo, bu hafta Johan Cruyff. 28 topta çıkarttı 280 TL. 280 TL ile hallediyoruz gençler. 1500 lira harcadığımız videolar olmuştu. Çok güzel bir win günü. İnanılmaz bir W günü. Oy! 3, 5, 8, 10 geri döndü şifremiz. İşte budur. İşte budur be. Paramız da cebimizde kalıyor gençler. Raul da olabilirdi, Forlan da olabilirdi ama Johan Cruyff'a tek atıyoruz.
Ay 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 ay, aradan var ya mükemmel fırttık be. Çünkü gençler bunlardan biri çıksaydı artık bir en az 5-50 top falan daha açmamız gerekecekti. Of of of, çok ballıydık be. İşte budur. O zaman gençler biraz şımarabiliriz. Sizlere şuradan 4-5 tane top açalım. Kutuyu sıfırladım. Bakarsınız bir Ronaldo daha çıkartır. Emrecan'a bir kışkırtma yaparız. Hocam. Hocam şuradan 5 top açacağım. Haydi yok mu bize bir Cristiano? 1'de 0. Raşit Mazaheri geldi gençler. İlk 5 yıldızda bırakıyorum. Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam. Bir 101 Ronaldo abine. Evet yine bembeyaz yandı gençler. Yine bembeyaz yandı. Haydi Konami. Bastır gel 101 Ronaldo'yu Konami.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Çıldırt bizi Konami diyoruz gençler. Bembeyaz yandı yine. Kazaişvili geldi. Çok açmayacağım gençler. Paramı carcur etmeyeceğim. Çünkü daha çok güzel efsaneler gelecek. Maldini'ler gelecek. Oradan sonra çok çılgın 103 efsaneler gelecek. Onlara paralarımızı ayıralım. Hadi bakalım son top. Bakıyoruz stadın içine. Jort. Ama mobilde de 8'de falan çıkmış. Tam 10 tane de bırakıyoruz. Kaç oldu? 5. 5 daha açıyoruz. Bitti. Çıktı çıktı. Haydi oğlum. Yanmadı. Zeka geldi. 5 yıldız buraya gitti ya. Legend'a değil buraya gitti gençler. Ama ben yine de sizler için açacağım. Çünkü Johan Cruyff'u mükemmel çıkarttık. 200-300 TL civarında çıkarttık. Bu mükemmel bir rakam. Haydi oğlum. Son 3 top. Son 3 top. Oradan sonra Johan Cruyff'u basmaya gidiyoruz. Abi yine bembeyaz yandı. Hadi be Konami'cim, yap bir iyilik kardeşine be. Hadi be. Ve gençler cor beyaz yandı. Ve son topumuz geliyor. 140. son topumuz. Bakıyoruz. Beyaz ke. Sağlık olsun. Sağlık olsun diyoruz gençler. Haydi bakalım şimdi sizlerle Johan Cruyff'umuzu bir fullleyelim. Onu bir ilk 11'imize koyalım. Bakalım neler yapacak. Takımımız dedik. Ve 80 kaçtı? 85 miydi gençler? 86. Johan Cruyff diyoruz. Seviye antrenmanımız da yok. Tamamdır. Bunlara bastık. Oradan uzmanlık aktarımı deyip oyuncu basmamız gerekecek gençler reise.
Evet, şuradan lazım olmayan kimler var? Pedri'yi yapıştır gitsin. Pedri'yi basıyoruz Johan Cruyff'umuza ve kralı fullleyebiliriz. Bakalım. Oha! Pedri bile fullleyememiş la. Yuh! Daha 3.28'de kaldım diyor kral. Gençler 95 Pedri adamı fullleyemedi, şaka gibi. Evet, şu kötülerden kim var bakıyoruz. Bekao'yu zaten çıkarttık. Normal kartını basabiliriz. Bizde özel kartı var Bekao'nun. Haydi hocam. Oyuncu ilerlemesi otomatik dağıt dedik. Puanları kullan dedik. Ve boom. <laughs> Johan Cruyff bizi çıldırtıyor. Ve boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler. Oy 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 oy. Ortalık yıkılıyor. Son, Ronaldo, Johan Cruyff, Muhammed Salah, Messi, Vieira, Serginho, Ruben Dias, Beckenbauer, Wan-Bissaka ve kaleci Çeh altın eldiven. Daha yedeklerimizde gençler Haaland'ımız var. Küçük enişte dünyanın en iyi yedek forveti Michael Owen'ımız var. Neymar Junior'umuz var. Leao, Bellingham, Rice, Rui Costa. Çok güzel yedeklerimiz de var. Takımımız gümbür gümbür oldu gençler. Bu şekildeyiz görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar daha fazla için süper beğeni patlaması unutmayın. Her like atana hızlıca çıksın, tek atsın diyorum Johan Cruyff'a. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.